Yükseklikleri santimetre cinsinden birer tam sayı olan aşağıdaki dikdörtgenler prizması şeklindeki kutuların her birinden üçer adet varmış. Yani diyor ki bu dört tane kutunun her birinden üçer adet varmış. Bu kutular, bu kutuların bir de nelere verilmiş? Yükseklikler verilmiş. K santimetre, üç K, beş K, yedi K santimetre. Burada K demek bir kat ifadesi gibi de düşünülebilir. Bu kutular aşağıdaki gibi üst üste dizilerek üç ayrı blok oluşturmuştur. Evet, gördük. Hatta bir toplayalım bakalım bunlar neymiş. beş, on iki, dört daha on altı K'lık bir e, durumu var. Burası on altı K santimetre. Ee, diğerini topladık. Hepsi evet. Hepsi on altı K. Yani üç tane bloğunda birbirlerine uzunluğu eşit aslında. Yani burada bunlara çok dikkat edelim. Birbirlerine bunların hepsi eşit olduğunu da söyledik. Gördük. En azından kendimiz yazdık. Bu çok önemli yeni nesillerde. İşlemleri, bilgileri kendimiz bir daha yazarsak o soruyu unutmayız. Devam ediyoruz okumaya. Bloklardaki kutuların yerleri değiştirilmeden bu üç blok üst üste konularak bir kule oluşturuluyor. Daha sonra kulenin en üstünde bulunan kutu alınıyor. Ha. Evet. Yani bunlar üst üste duruyor ve bu kutulardan üstten birer parça, birer parça, birer parça alınıyor. Son durumda bu kulenin yüksekliğini santimetre cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisi olamazmış? Şimdi birinci durumu inceleyelim. Birinci durumu inceleyelim. Şurada birinci durumda, ikinci durum, üçüncü durum diyelim hemen. Birinci durumda toplamda ne vardı elimizde? on altı K ile bunlar üst üste dizilecek. O zaman on altı K çarpı üç, kırk sekiz katlık bir durum var elimde. Yani bunlar üst üste dizilecek ama her birinden bir tane alınacak burada. Her birinden bir tane alınacak. O zaman birinci durumda kırk sekiz K dedik. Doğru mu? Buradan hangisi alınabilir? Mesela diyelim ki mavi alınsın. En üstteki bir tanesi mavi. kırk sekiz K'dan mavinin kısa kenarını çıkartırsam bu yüksekliğini kırk yedi K kalır. Yeşil alınabilir. kırk sekiz K'dan beş K çıkartırsam kırk üç K oldu. Son durumda bu da en üstte olabilir mor. Bu mor en üstte ise yedi K'yı çıkarttım. kırk sekiz K'dan yedi K çıkardım. kırk bir K olabilir. Şimdi diyor ki burada şıklardan hangisi olamaz diyor. kırk yedi K, K'ya iki dersem seksen kaç olur? kırk yedi K çarpı iki kırk yedi ile ikiyi çarparsam ne olur? doksan dört olur. doksan dört burada olabilir. Bu gitti. kırk üç K'yı çarparsam iki ile, yani bu ikiyi siz veriyorsunuz şıklara göre, anlatabiliyor muyum? Hani bir kat ifadesi gibi düşünün. kırk üç ile ikiyi çarptım, dok-, seksen altı, bu da gitti. Burada iki dersem, burayı da çarptım seksen iki, bu da gitti. Yani bunların hepsi olabilecek durumlar. O üç tanesi olabilecekse geriye kalan olamaz durum. Yani cevap doksan.